Hiç şüphesiz iki bin yirmi birin son aylarında başlayıp iki bin yirmi iki boyunca süren ekonomik sıkıntılar hepimizin canını sıkmıştır. Küresel salgını ve arkasından başlayan Rusya-Ukrayna savaşının yol açtığı ekonomik sarsıntıyı kaldırmakta zorlanan dünyadaki olumsuz gelişmeler ister istemez bizi de etkilemiştir. Ancak bu süreçte Türkiye'yi gelişmiş ülkeler başta olmak üzere dünyadan ayıran en önemli özellik istihdamdan ve üretimden taviz vermeyen ekonomi modeli olmuştur.
Geldik. üç yüz elli sıramız var geçmiş. Ee, şu anda ben üç buçuk milyar emekli parası alıyorum. Ama et alamadım. Param kalmadı diye alamadım. İki tane çocuğum üniversite gidiyor. Ben ne yapacağımı şaştım. Ee, bir karma yaptılar. Karmayı yaptığı için bizim emekli aylığımız çok az verdiler. S S K'yım ben. üç bin beş yüz aylık verdiler. Biz çok bundan şikayetçiyiz. Lütfen ay-, emekli aylığımızı biraz zam yapsın. Bu karmayı düzeltsinler. İttifak ne diyoruz? Onu lütfen yapsınlar. Ricamız o. Aynı düşük em-, asgari ücreti olması lazım. Ricamız bu. Başka bir sistem. İki tane çocuk üniversite gidiyor. Ne yapacağım şaştım. Et, et de alamadım ben. Para yok ki alayım. Teşekkürler.